Hun İmparatorluğu'nun zayıflaması ve dağılmasından sonra Türk boyları arasında hakimiyet sağlanarak Göktürk Devleti kurulmuştur. Göktürk Devleti Altay Dağları'ndan çıkmıştır. Altay Dağları'nda Juan Juanlar hakimiyeti altında Bumin önderliğindeki bir kavimden çıkmıştır. Olay şöyle olmuştur. Bir gün Töles diye bir kavim Juan Juanlar Devleti'ne saldırmayı planlamışlar. Bumin bunu öğrenmiş ve yolda Töles kavmine pusu kurmuş. Töles kavmini yenmiş ve hakimiyeti altına almıştır. Bumin Juan Juanlara yardım etmişti ve Juan Juanların liderinden onun kızını istemişti. Lider kızı vermedi ve Bumin'e siz benim kölemsiniz dedi ve Bumin çok sinirlendi. Tölesleri de hakimiyeti altına alarak büyük bir birliği oldu ve Juan Juanlara isyan başlattı. Bumin Batı Wei devletiyle müttefik oldu ve Juan Juanlara saldırdılar. Juan Juanlar yenildi ve liderinin ölmesiyle Juan Juan devleti yıkıldı. Bumin Ötüken'i fethetti ve Göktürk Devleti tamamen kuruldu. Bumin kendini Göktürk Devleti'nin birinci kağanı ilan etti. Bumin bir gün esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu ve yerine oğlu Kara Kağan geçti. Ertesi yıl Kara Kağan öldü ve yerine kardeşi MukanKağan geçti. MukanKağan Juan Juanların yeniden teşkilatmasına karşı bir sefer düzenledi ve Juan Juanları yine yendi. Kaçan bazı Juan Juanlar sonra yeniden teşkilatlanmaya başladılar ve Mukan Kağan'a saldırdılar ama yenildiler. Oradan da kaçan bazı Juan Juanlar Batı Wei Devleti'ne kaçtılar. Göktürk Devleti ile Batı Wei Devleti dosttu. Bunun üzerine Batı Wei Devleti Juan Juanları verdi. MukanKağan tüm Juan Juanları öldürdü. MukanKağan 555 yılında Kitanları yenip toprağını genişletti. Bunun üzerine Kırgızlar Mukan Kağan'a itaat ettiler. MukanKağan sonra Tuyuhunlara sefer düzenledi. Oraya yağmaladı ve zenginliklerine zenginlik kattılar. Birinci Kağan Bumin'in kardeşi İstemi Yabgu, o da batıda seferler düzenliyor ve Göktürk Devleti'nin topraklarını genişletiyordu. İstemi Yabgu Eftalitler devletine sefer düzenlemek istiyordu. Çünkü Eftalitler baharat yoluna hakimdiler. Eftalitlerin düşmanı Sasani İmparatorluğu'yla müttefik olup Eftalitlere saldırdılar. Ve Buhara Savaşı ile Eftalitler yıkıldı ve müttefikler toprakları paylaştılar. Batı Vei yıkılmıştı ve yerine Kuzey Çuğu geçmişti. Kuzey Çuğu devleti Doğu Vei topraklarını almak istiyordu. Ama askeri güç olarak zayıftılar. Sonra Kuzey Çuğu lideri Mukan Kağan'a çok miktarda hediye yollayarak kızını aldı. Sonra Göktürkler ve Kuzey Çuğu müttefik olup Doğu Wei'ye saldırdılar. Planları şuydu. Önce Kuzey Çuğu devleti saldıracak, arkadan Türkler destek verecekti. Ancak soğuk şartlardan dolayı Kuzey Çuğu devleti başarı elde edemedi ve MukanKağan Ötüken'e geri çekildi. İstemi Yabgu da batıya doğru toprak almaya devam etti ve Sasani İmparatorluğu'yla müttefikliği bozuldu. Sasaniler İpek yolundaki ticareti durdurmuştu. Bu Göktürklere ve Doğu Roma İmparatorluğu'na çok zarar vermişti. Bunun üzerine Göktürkler ve Doğu Roma İmparatorluğu müttefik oldu. Doğu Roma İmparatorluğu Sasanilere savaş ilan etti. MukanKağan ölmüştü. Bu tüm ülkede büyük üzüntüye yol açtı. MukanKağan ölmüştü. Yerine kardeşi Taspar Kağan geçti. İstemi Yabgu da batıda Karadeniz kıyıları ve Kuzey Kafkasya'da akınlar yapıyordu. Ama Doğu Roma İmparatorluğu bunu durduruyordu. Doğu Roma İmparatorluğu Göktürklerle ittifaklığı tazelemek için elçi gönderdi. Ama Göktürkler de o elçiyi zindana attı ve ülkesine gönderdi. Göktürkler batıda Kerç Kalesi'ni aldı. Bu Göktürklerin batıda aldığı son topraktı. İstemi Yabgu ölmüştü. Taspar Kağan tahta geçince güneydeki Çin devletleri Göktürklerle ittifak sağlamak için hediye göndermeye başladılar. Taspar Kağan güneydeki Doğu devletiyle ittifaklık kurdu. Ama Taspar Kağan'ın Çin ittifaklığı artık Çin hayranlığına dönüşmeye başlamıştı. Ve Taspar Kağan iyice Çinlileşmeye başlamış. Hatta dinini Budist diniyle değiştirmişti. Ve ülkenin her yerine tapınak yapmaya başlamıştı. Kuzey Çuğu Devleti doğudaki Çin İmparatorluğunu fethetmişti. Prens Zhao canını zor kurtararak Ötüken'e sığındı. Taspar Kağan Prens Zhao'ya destek vermiş ve Prens Zhao Kuzey Çuğu'ya doğru sefere çıktı. Lakin başarısız oldu.
Taspar Kağan bundan hiç memnun olmadı ve Kuzey Ço ile ittifak yapıp Prens Zao'yu Kuzey Ço'ya teslim etti. Taspar Kağan öldü ve eski Kağanların oğulları arasında taht kavgası çıktı. Ve Kara Kağan'ın oğlu Ispara Kağan tahta geçti. Mukan Kağan'ın oğlu Apa Kağan kuzeye gidip kendini Kağan ilan etti. Göktürkler arasında iç savaş çıkmaya başlamıştı ve güçsüzleşmeye başladılar. Kuzey Ço ise tam tersine güçlenmeye başlamıştı. Kuzey Ço'ya yeni gelen hanedan Kuzey Ço'yu yıkıp Sui hanedanlığını kurdu. O zamanlar Türkler neredeyse hep Çinlilerle evleniyordu. Ama bazı Çinliler Çin'den casus olarak gönderiliyordu. Bir tane Çinli casus ülkenin her durumunu, her yerini, her şeyini öğrenmiş ve Sui hanedanlığına rapor olarak göndermişti. Çinliler eski kağanların oğullarını devlete karşı kışkırttı. Bunlar Tardu Kağan ve Ciholo Neu'ydu. Bir de doğudaki Moğol kabilelerini kışkırtmıştı. Ispara Kağan bunu öğrendi ve tüm herkesi tekrar birleştirip Çin'e doğru büyük bir sefer gerçekleştirdi. Ispara Kağan Çinlilere büyük bir gazap yaşattı. Başkente kadar geldi ama Tardu Kağan hiçbir sebep olmadan ordusunu alarak gitti. Göktürkler ikiye bölünmüştü. Çinliler bunun intikamını almak için birleştiler, ordu kurup Göktürklere saldırdılar. Ve Göktürkler yenildi. Ispara Kağan doğuya çekildi. Ülkede büyük bir kıtlık başladı. Halkın dayanacağı takati kalmadı. Türkler güçsüzleşirken Çinliler güçlendi. Çinliler Apa Kağan'ı kışkırtmaya çalıştı ve Ispara Kağan Apa Kağan'a sefer düzenledi. Apa Kağan yenildi ve Tardu Kağan'a sığındı. Diğer kağanlar da Tardu Kağan'a sığındı. Ispara Kağan desteğe ihtiyacı olduğu için Çin'e itaat etti ve aldığı güçle isyanları bastırıp eski gücüne döndü. Kağan öldü. Göktürkler Çin'e vasal oldu. Tahta Baka Kağan çıktı ama batıya yaptığı seferle öldü. Toğulan Kağan tahta geçti. Toğulan Kağan Sui Hanedanlığı'na karşı isyan başlattı. Sui Hanedanlığı kuzeydeki Tuli Kağan'ı kışkırttı ve Göktürkler iç savaşı tekrar başladı. Batı Göktürk ile Doğu Göktürk ittifak olup Tuli Kağan'a saldırdılar ve kazandılar. Sonra tüm kuvvetleriyle Sui Hanedanlığı'na saldırdılar ama yenildiler.
Doğu Göktürk'te isyanlar çoğalmıştı. Tuğlan Kağan ölmüştü. Tardu Kağan iki devleti geri birleştirdi ama isyanlar daha çok çoğaldı. Tardu Kağan daha fazla dayanamadı ve Tuyuhunlara sığındı. Tuli Kağan Çinlilerin desteğiyle Ötüken'de tahta çıktı. Göktürkler Çinlilere karşı asimile olmuştu. Evet. Tahta Sihipbi Kağan geçti. Sui Hanedanlığı güçsüzleşmeye başlamıştı. Sihipbi Kağan bunu fırsat bilerek yeniden bağımsızlığını kazandı. Sui Hanedanlığı Sihipbi Kağan'ın kardeşi Cihici'yi kışkırtmaya çalıştı. Lakin Cihici bu oyuna gelmedi ve abisine sadakatini bildirdi. Sihipbi Kağan Çin'e sefere çıktı. Çinli bir prenses Kağan'a sahte bir mektup yolladı ve Töles kavminin ayaklandığını söyledi. Bu nedenle Çin'e yapılan seferden geri dönüldü. Prenses Çinlilere çalışıyordu. Sui Hanedanlığı'nda isyanlar çoğalmıştı. Asiler Göktürk Kağanlığından yardım istedi. Sihipbi Kağan Asilere yardım verdi ve Sui Hanedanlığı parçalandı. Türk yardımıyla Sui Hanedanlığı çöktü ve yerine Tang Hanedanlığı geçti. Kağan Çin'i eline geçirmek istiyordu. Çin'e yapılan seferde Sihipbi Kağan öldü ve tahta Cuhulu Kağan geçti. Tang Hanedanlığı'nda isyanlar çoğalmıştı. Türkler bu isyanlara yardım veriyordu. Cuhulu Kağan Tang Hanedanlığı'na sefere çıktı. Tang Hanedanlığı Kağan'ı zehirleyerek öldürdüler. Tahta İl Kağan geçti. İl Kağan da Tang Hanedanlığı'na akınlar yapıyordu. İl Kağan Tang İmparatorluğu'yla görüştü ve bir barış antlaşması imzaladı. Tanglar güçlenmeye, Doğu Göktürk güçsüzleşmeye başladı. Kış geldi ama öyle bir kıştı ki yazın bile kar yağdı. Kıtlık başlamış, askerler telef olmuş, tarlalar telef olmuş, vergiler arttırılmıştı. Bunun üzerine halk isyan etti ve iç savaş başladı. Moğol kabileleri de isyan etti. İsyancılar İnan Kağan'ı başa geçirdiler. İl Kağan güneye kaçtı. Tülü Kağan doğuda bağımsızlığını ilan etti. İnan Kağan Ötüken'i fethetti ve Sirtarduslar devletini kurdu. Çin generali İl Kağan'ı yakaladı ve Çin sarayına esir olarak götürüldü ve Göktürkler yıkıldı.
Göktürkler dağılmış ve Çin egemenliğine girmişlerdi. Çinliler Türkleri asimile ediyor ve onların askeri özelliklerinden yararlanıyorlardı. Bunlardan biri de Kürşat'tı. Kürşat, Çin egemenliği altında bulunmaktan rahatsızdı ve Göktürk beylerini himayesi altında toplamaya başladı. Sayıları 40'ı bulmuştu. Kürşat'ın aklında büyük bir plan vardı. Saraydan çıkan Çin prensini yakalayıp onu Çin kralına karşı kullanıp Türkleri yeniden bağımsız yapacaktı. Operasyon günü geldi. Aniden hava karardı. Sonra da büyük bir yağmur başladı. Bu yüzden Çin prensi dışarı çıkmaya vazgeçti. Ama Kürşat ve 40 Çerisi vazgeçmedi. Sonra kaleye doğru atlarla harekete geçtiler. Kaleye girmeleri için 4 savunma birliğini geçmeleri gerekti. Birinci savunma birliğini alt etmeyi başardılar. İkinci savunma birliğini de yendiler. Üçüncü savunma birliğini de yendiler. Dördüncü savunma birliği her şeyi öğrenmişti. Kürşat ve 40 Çerisi saldırmaya başladılar. Ama üstünlük elde edemediler ve geri çekilmeye başladılar. Kaçarken Vey Nehri'nin önüne geldiler. Ama yağmurun yağması nehri coşturuyordu. Kürşat ve 40 Çerisi karşıya geçemediler. Artık tek bir şey kalmıştı: savaşmak. 40 Çeri'nin hepsi ölmüştü. Hayatta sadece bir kişi kalmıştı. Hayatta kalan ise İlk Kağan'ın oğlu Hılo'ydu. Esir alınıp kaleye götürüldü. Kürşat ve 40 Çerisi'nin bu yaptığı Çin'deki tüm Türklere ilham kaynağı olmuştu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.